Hayal ettirme tekniğiyle davet nasıl yaparsınız? Bununla ilgili arkadaşlar şöyle bir öneride bulunabilirim size. Bu bazen böyle buna benzer senaryolar karşınıza gelebilir. Diyelim ki bir yemektesiniz. Yemekte ne bileyim böyle bir iftar yemeğindesiniz. Orada bir abiniz var. İsmi ne olsun? İsmi Bülent olsun. İşte Bülent abi sohbet sırasında şey yapmıştır. Hani veri çekin diyorum ya ben hep konuşmalarda, bazen bu hiç beklemediğiniz bir şekilde karşınıza gelebiliyor. Bülent abi belki o sırada Bülent abiniz demiştir ki ya işte şey ya insanın kendi işi olmalı. Kendi işini yapacaksın arkadaş. Efendim bir yerde çalışıyordur belki, ne bileyim yani belki müdürdür bilmem nedir ama artık şeydir yani iş yoğunluğu sebebiyle bayağı bir bunalmıştır etmiştir. Böyle bir şeyde arkadaş ortamında şöyle bir küçük bir isyan olur ya böyle, ya var ya hani şey insan var ya göçüp gitmeli ya şöyle bir ne bileyim bir sahil kasabasına bilmem neye yerleşmeli falan, nedir bu ya falan gibi. Şimdi böyle küçük bir isyan olduğunda ya da ne bileyim işte insan kendi işini yapmalı ondan sonra gibi gibi. Düşebileceğiniz tuzağı söylüyorum size bence. Çok önemli bir veri bu sizin için. Bizim işimiz insanların yaşamlarını güzelleştirmek. Çok önemli bir veri bu. Bu veriyi şöyle değerlendirebilirsiniz. Şu tuzağa düşmeyin ama. Yani ya ben işte Bülent abinin atlayacağım yanına gideceğim. Bülent abi geçenlerde sen böyle bir şey söylemiştin falan filan. Yanına gitmenizi önermiyorum. Yanına gitmeyin. Hiç gerek yok buna. Bunun yerine telefonu kullanabilirsiniz. Yani telefonla arayıp ya Bülent abi geçenlerde şeyde söyle şunu, yemekteyken sen böyle böyle bir şeyler söylemiştin. Ondan sonra abi şöyle diyeyim yani senden iyi olmasın Yavuz abim var benim ya da sponsorunuz kimse, rehberiniz kimse ve gerçekten belki benzer bir şeyi ne derler benzer bir yaşamı kendisine hali hazırda zaten inşa etmiş olan başarılı birisi varsa bu anlamda o rehberinizi çok iyi bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bizler veya rehberleriniz sizler için çok çok önemli silahlarız yani bu anlamda. Takım çantanızdaki çok çok önemli araçlarız. Abi senden iyi olmasın örnek Yavuz abim var ya da Ayşe ablam var ya da bilmem kim var. Bülent abi Yavuz abinin hikayesini dinlemelisin ya da Ayşe ablanın hikayesini dinlemelisin. Efendim işte Ayşe abla şu şöyle bir şey yapıyor. O da zamanında senin gibi böyle bilmem nerede çalışıyormuş. İşte şu anda böyle bir hayatı var. Sadece sağlık değil aynı zamanda şey yani ne bileyim yani gerçekten bu söylediklerini yani senin belki bir şey olarak bir dilek olarak ya da küçük çaplı bir isyan olarak söylemiş olduğun o şeyleri şu anda standardı haline getirmiş olan birisi.
Vallahi yani seni dinleyince sonra eve gittim, düşündüm, bir iki gündür onu düşünüyorum. Dedim ki ben niye tanıştırmıyorum Yavuz abiyle ya da Ayşe ablayla ya da bilmem kim. Yani rehberimle, rehberiniz kimse. Ya dedim ki ben işte Yavuz abiyle neden tanıştırmıyorum Fatih abiyi? Abi yani bence tanışmanızda büyük yarar var. Yani Yavuz abinin ya da işte Ayşe ablanın, Fatma ablanın, efendim Ali abinin neyse bence hikayesini dinlemelisin. Bence dinlemelisin. Yani sana şunu garanti edebilirim. Yani oradan ne sonuç çıkar onu bilemiyorum ama sana şunu şey yapabilirim. Sana şunu garanti edebilirim. Hayatın bambaşka bir noktaya gidebilir. Bu adamın hikayesini dinlemelisin. Ben onun hikayesini her dinlediğimde, her gördüğümde benim için büyük ilham kaynağı oluyor şeklinde bir yaklaşım. Ne dersin? Abi şey yapayım mı? Belki bir Zoom ortamı şey yapabilirim, oluşturabilirim bununla ilgili. Ondan sonra buluşuruz. Sizi tanıştırmış olurum. Belki de seni tanıştırdığımdan dolayı hayatının sonuna kadar belki de bana her gün teşekkür edersin. Tanıştırdığımdan dolayı. Tanıştırma sanatıdır arkadaşlar aynı zamanda yaptığımız iş. Yani kendimizi tanıtma, ondan sonra ve tanıştırma sanatıdır. Bunu uygulayabilirsiniz. Hayal ettirmekle başlarsın. Ya şöyle bir hayalin olduğunu düşün bir an için. Atıyorum İstanbul'da yıllardır işte maaşlı olarak çalışmışsın ve belki de maaş diliminde %1'lik dilimde çalışmışsın yıllarca belki. Ondan sonra ciddi maaşlı bir çalıştığını bir insan düşün mesela bir an için. Daha sonra hayatında bazı kararlar alıyorsun hayatında ve ondan sonra diyelim ki İzmir'e, Urla'ya taşınıyorsun. Urla'da yaşıyorsun. Sağlık kaliten daha yüksek standartların artı finansal sağlık standartların ciddi anlamda yükselmiş. Yani para kazanmak için bir an için hayal et Bülent abi. Yani hayal etmeyi istiyorum senden. Mesela para kazanmak için mevcut durumda yani zamanını artık hayatının geri kalan kısmında paraya feda etmek zorunda değilsin ya da parayla değiş tokuş etmek zorunda değilsin. Böyle bir hayatın olsaydı nasıl bir hayat olurdu? Bir an için hayal etmeni istiyorum senden. Nasıl olurdu böyle bir hayat? Muhtemelen şuna benzer bir şeyler söyleyecekti. Abi süper olur da yani kulağa çok hoş geliyor da nasıl olacak o? Vesaire. İşte Yavuz abiyle bu yüzden dolayı tanışmalısın. Ya da Ayşe ablayla, işte Fatma ablayla, rehberin kimse işte bu yüzden dolayı tanışmanı çok isterim. İster misin böyle bir şey ortam ayarlayayım? Bir müsaitliği ne zaman var bilmiyorum, bir sorayım sana, ona göre dönüş yaparım. Gibi bir yaklaşım, davet yaklaşımı, davetlerinizde kullanabileceğiniz alternatif bir yaklaşım olabilir arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Güzel bir pazar günü diliyorum size. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa eğer videoyu beğenmeyi unutmayın ki YouTube sizin karşınıza garip garip ilgisiz şeyler geliyorum. İlgisiz böyle mesajları getir, videoları, gereksiz videoları getirmesin. İlginiz doğrultusunda olan videoları getirsin. Görüşürüz.